Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ayın yirmi dokuz on iki iki bin yirmi üç. Malko Tarnovo'ya geldim. Ama bazı sıkıntılar var. Kanalımız çalındı, YouTube kanalımız. Muhtemelen kanalımızı kurtardıktan sonra bu videoyu ilk önce yükleyeceğim. Şu an daha yani bakalım şey, haber geldi. Kanalı çalındığını anladılar. İşte eski haline geri çevirmeye çalışıyorlarmış. Onu bekliyoruz bakalım. Baya yani iki üç gündür sürekli yazışma, yani forum doldurun falan, yazışmalar, mailler derken kafam bayağı bir yoruldu yani, öyle söyleyeyim sizlere. Onun üstüne bir de yolda gelirken bugün arabamız hararete kalktı. Hararet kaldırıyor sürekli. Öyle bir problem yaşadık. Geldik zar zor, hani ben tecrübeli olduğum için arabayı hani hararete kalktığını anladım ve durdurup o şekilde yavaş yavaş e, yolda işte duraklaya duraklaya o şekilde geldik. Bakalım giderken ne sürprizler karşılayacak bizi bilmiyorum. Bayağı bir sıkıntılı bir durum. Geldik ama dönüşümüz artık çekici üstünde mi olacak onu göreceğiz. Ve kanalımızda bakalım yeni yıldan sonra inşallah gelir. Çalmışlar kanalımızı, yani bir tane video yüklemişler. Bitcoin amaçlı bir şeyler. Onu da size ayrı bir tane video çekeceğim zaten. Hani kanal çalındığında, çalındığında ne yapmanız gerekiyor diye öyle bir video da yükleyeceğim sizlere. Şimdi bakalım bu videoyu çektik ama kanalımıza yükleyebileceğiz mi onu da bilmiyorum. Yani inşallah kanalımız geri gelir ve yükleriz. Çünkü çok emeğimiz var. Yani bir sürü emek paylaştık. Bir sürü video var. Bir sürü emek. Nasıl diyeyim yani sizlere? Parayla mesela satılacak bir şey değil. O şekilde söyleyeyim yani kanalımız. Hani bana deseler ki bir milyon T L al, bu kanalı bana ver, hayatta vermem. Çünkü o kadar çok emeğimiz var, o kadar çok videomuz var, anılarımız var ama maalesef oluyor, çalıyorlar yani. Neyse azıcık şu güzel ortamı göstereyim sizlere. Yapacak bir şey yok yani. Hayatta her şey olabiliyor. O yüzden bazı şeyleri kabullenmek gerekiyor. İnşallah zaten kanalımızı geri alacağız. Tam merkezdeyiz şu an Malko Tarnovo'nun. Hem burasını bir göstereyim sizlere, ne güzel süslemişler. Böyle yeni yıl için ışıklara şöyle dokunabiliyorsunuz ya. <laughs> Alçacık. Burada yeni yıl ağacımız var. Mert, yeni yıl ağacına bakalım mı? Tabii şu an kimse yok buralarda. İnsanlar, gerçi saat daha erken, saat yedi buçuk civarı yani. Normalde bir saat geriyeyiz yani Bulgaristan'da. Bizim orada yedi buçuk. Daha doğrusu bizim orada sekiz buçuk, burada şu an yedi buçuk civarı.
Yeni geldik zaten. Hani geldiğine bir çarşıyı görelim dedik. Tabi zar zor geldik. Dediğim gibi araba, araba hararet yaptı. Yavaş yavaş geldik. Yani dikkat etmesek zaten motoru yakmıştık yani ama Allah'tan dikkat ettim yani. Fanın devreye girdiğini gördüm. Çünkü normalde dizel araba yaz günü pek fan devreye sokmaz. Ben benzinliğe girdiğimde baktım fan deli gibi çalışıyor. Dedim ki bu işte bir terslik var yani. Bir sıkıntı var, o yüzden o şekilde yani işi tespit ettim yani arızayı. Bakalım ya termostatımız açtı ya da e, fanı şeyde devir daim pompamızda bir sıkıntı var. Büyük ihtimal bakacağız. Türkiye'ye döndüğümüzde bakalım giderken bize ne sürprizler bekliyor onu da göreceğiz. Bulgaristan evet böyle yani. Adamların Noel'i tabii ki güzel kutlayacaklar. Şurada aslında bir tane gündüz mü açıktır acaba? Izgara mızgara var ama şu an burayı hiçbir şey kurmamışlar. Kapalı yani, gündüz mü açılıyor artık ya da yeni yıla doğru mu açılacak? Masada kurmuşlar. Muhtemelen yeni yıl akşamı burada bir şeyler olabilir. Gelip sizlere çekmeye çalışacağım. Yeni yıl akşamı buradayım yani. Hani bir görelim bakalım. Ama her taraf kapalı. Yeni yapmışlar bir de ya, sıfır. Izgaramız burada. Pek gözükmüyor çünkü karanlık. Kebapçı kebapçı kokuyor ya. Priyateli. O Terbel'de böyle bir restoran vardı Priyateli diye. Onun ismini koymuşlar yani, Priyateli. Çok güzel. Komple ahşap işleme. Ya zaten ahşap her zaman güzeldir yani. Sonuçta doğal bir ürün ve duruşu da güzel. Buraya koyun yemeğinizi, içkinizi için yani. Bakalım ne zaman açıyorlar artık bilmiyorum ama ya da gündüz gelmek lazım. Gündüz bir kıvranacağız bakalım. Bir şeyler var mı? Şurada mesela güzel böyle bir ev var. Önünde de Diyadumras. Ona bir bakalım. Bunu geçen sene de koymuşlardı burayı. Bir görelim bakalım. Kapısı açılıyor mu acaba? Tabii insanlar evlerinde olduğu için pek fazla insan yok. Kapatmışlar mı acaba? Ha, açık. Oo, ha, buradan böyle bakıp girebiliyorsunuz içeri. <laughs> İçi boş. Neyse çıkalım. Evet, Noel Baba burada. Noel Baba. Noel Babamız. Görelim Noel Babamızı. Malkotarı da. Süper.
Çarşımız bu şekilde. Pek insan yok tabii ki ama yani Avrupa'nın geneli, Bulgaristan olsun yani bu şekilde pek insanlar genelde akşamları ya evinde olur ya da restorana otururlar. Restoranda muhabbet ederler. Pek böyle yere çıkmazlar yani çarşıda falan. Şimdi bu Çorlu veya farklı bir yerde olsa tabii şimdi buraları hareketli olurdu. Çünkü dışarıdan gelen insanlar illaki diyor mesela orada hiç insan yok diyor mesela şey olarak. Dışarılarda hiç insan yok ama maalesef yani bu Avrupa'nın geneli bu şekilde yani. Avrupa'nın geneli böyle, herkes akşam ya restoranda ya evinde olur. Kimse böyle oturmaz. Yaz günü tabii farklı olay. Şimdi de bu bunun etkisi yani kış günü olduğu için bu şekilde pek insan olmuyor yani. Bakalım yarın bir arabayı bir, gerçi baktım sağa soluna ama herhangi bir sıkıntı görmedim. Yani su kaçağı yok, herhangi bir şey yok. Ne sürprizler bekliyor bizi göreceğiz. Pazartesi dönüş yoluna geçeceğiz. Duruma göre artık bakalım. Siz de seyredeceksiniz zaten neyin ne olduğunu. Tabii kanalımız geri gelirse. Kanalımız da yok. Duruma göre adamlar kanalı çalmış da baktığım kadarıyla muhtemelen Amerika'dan çalınmış. Çünkü Amerikan bayrağı çıkıyordu mesela numarayı yenileyeceğim zaman. Adam numarayı değiştirerek, neyse onları size tek tek hepsini anlatacağım. Ne yapmanız gerekiyor kanalınız falan çalındığına, nerelere mesaj atmanız gerekiyor bunu size anlatacağım. Şimdi bu videoya da anlatmayayım yani. Farklı videoda olsun konu. Burada değinmek istedim çünkü bilmiyorum yani zaten kanalımı da geri alamazsam inanın ki yani bu YouTube'u bırakacağım çünkü uğraşamam. Bir sürü emeğim var ve hepsi çöpe gidecek. Çok büyük bir yıkım yani. Bu şekilde söyleyeyim sizlere, o yüzden İnşallah kanalımızı geri alırız. Alamazsak zaten bu son bir video olur. Onu artık paylaşırım bir şekilde artık Facebook veya Instagram hesabından artık nereden paylaşırsam. Yani YouTube'a dönmeyi de düşünmüyorum yani kanalımı geri, geri alamazsam. Duruma göre bakacağız arkadaşlar yani dua edin kanalımızı geri alalım. Gerçi siz bu videoyu seyrederseniz eğer kanalımızı almış olacağız. Alacak gibi gözüküyor. Bir sıkıntı gözükmüyor ama yine de tabii ki risk her zaman var yani. O yüzden ben de tam bilmiyorum. Adamlar bir şekilde almış yani. Bütün güvenlik önlemlerini atlatıp almışlar. Şimdilik e, bu videodan bu kadar. Şöyle bir kısa video yapayım dedim sizlere. Dediğim gibi zaten bunu ne zaman seyredeceğinizi ben de bilmiyorum. Daha sonra görüşmek üzere. İnşallah kanalımızı geri alırız ve videolara devam eder. Görüşürüz arkadaşlar.
Meyhaneye oturduk. Şöyle güzel bir mekandayız yani. Karşıda karaca boynuzları, yanında bir baykuş var. Yan tarafı çekemiyorum insanlar olduğu için. Bir şey söylemek istedim sizlere. Şu gördüğünüz çatal komünizm zamanında üretilmiş ve Bulgaristan'ın neresine gitseniz şu desenle özellikle karşılaşacaksınız yani kesinlikle. Biz evde bu çatalları kullanıyoruz ve yıl iki bin yirmi üç olmuş. Bunlar da hala burada. Bu şekilde ee, hala yani komünizm zamanından kalma çatallar ve şunu söyleyeyim sizlere. Şu çatalla yemek yediğinizde inan ki şurada var mesela, şu çatalla yemezsiniz. Bir de şuna bakın, yani ikisini bir karşılaştıralım. Ne kadar kalite farkını siz de görün. Şunların köşeleri nasıl şöyle düzgün. Bunlar böyle komple e, sivri bir şekilde ve kaliteyi görüyorsunuz zaten, anlatmaya gerek yok. Yani böyle basit bir ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istedim videoyu kapatmadan önce. Biraz burada işte birer bir aldık, onları içeceğiz, ondan sonra eve doğru toplanacağız. Ne yapalım, böyle gidiyor yani. Görüşürüz arkadaşlar.